Dün pırasa kaçaydı Sedat'cığım?
Bir düşüneyim Serpil'cim. Yaklaşık 500 kadar.
Peki lahana ne kadardı kocacığım?
400 milyon da o. Yani 400 bin, dilim sürçtü.
<laughs> Kereviz ne kadardı güzelim?
Kereviz fazla prim yapmadı sevgilim. 200 falan ancak.
Çocuk mu kandırıyorsun siz Allah aşkına? Bırakın şu şifreli konuşmaları.
Aa, ne şifresi ayol? Ne diyor bu?
Şifre müfre yok kızım. Her şey şeffaf. Ermeni tasarısını konuşuyoruz. Sen o Boros çulsuzuyla son günlerde fazla polisiye film seyrettin herhalde.
Ha, Ermeni tasarısı. Anlamıyoruz sanki baba. 500 pırasadan, 300 lahanadan derken.
Ne derken? Duymayacağım bir de öyle laflar. Ağzına biber sürerim.
Aklın ermediği işlere karışma kızım. Git babana bir çay daha getir.
Çok demli olmasın sakın.
Ay, bu gençlerden de hiçbir şey gizlenmiyor Sedat.
Öyle vallahi Serpil.
Hı.
Biz böyle miydik bu yaşta? Neyse ki katil bunun kadar uyanık değil. <laughs> Yoksa hapı yutmuştuk.
<laughs> Bırak onu Sedat şimdi.
<laughs>
Ne kadar götürdün sahiden?
2 milyar karıcığım, küsuratı da var.
Oh, oh! Sen paranın sihirbazısın. Öpeceğim. Hmm, hmm. Sayımda seni bir yerine iki kere yazmak lazım vallahi.
Ha, iyi ki hatırlattın Serpil. Görevliler gelmeden gidip katile hesap vereyim.
Harbi ve şeffaf değil mi Sedat?
Harbi ve şeffaf karıcığım. Tak. <laughs>
Bu ne biçim kahvaltı ablacığım? Yağsız peynir, tuzsuz zeytin, ot, kök.
Kız sana da yaranılmaz. Sağlıklı besliyor seni, fena mı?
Fena ablacığım. Nerede benim sucuklu yumurtam? Açlıktan öldürecek misin vatandaşı?
Kız sucuklu yumurta yersen ölürsün asıl kız. Dört damarını kestiler, hala akıllanmadın ha. Ha? Aferin. Anlat babana got got got. Bak yavrum da söylüyor işte. Yumurta falan yasak diyor.
Karıştırma yavruyu bu işlere ablacığım. Hasretle vatandaşı.
Kız, sayımda seni de yazdıracak baban kız.
Kızıyla ablacığım, horoz, sapına kadar erkek.
İyi kız tamam. Sen de erkek diye yazdırsın, ne yapalım? Hı? Geldiler işte. Hı? Galata'dan at beni at beni.
Ablacığım kes.
Ha?
Devletin görevlisi öyle şarkıyla, dansla karşılanmaz. Ciddi olalım.
İyi günler Şengül Hanım, nasılsınız?
Hoş geldin. Biz de sayın memuru geldi sandık, gel.
Günaydın canım abicim.
Günaydın birader. Kaynan seviyormuş, buyur.
Afiyet olsun canım abicim. Biz o işi yaptık. Dünkü hesapları getirdim sana.
Şeffaf mı birader?
Aynen canım abicim, şeffaf.
Ha ona göre. Yamuk varsa oyarım.
Aşk olsun canım abicim. Ne yamuğu? Hala tanıyamadın mı sen kardeşini?
Tanıdığım için soruyorum birader. Kıvırtma. Arak var mı yok mu?
Kalbimi kırıyorsun ama canım abicim.
Var mı yok mu birader? Açık ve net. Sayın günü sildirme defterden kendini.
Aman hemen girme havalara kız sen de katil gibi. Ne olmuş yani azıcık kazıklıyorsa?
Hariçten gazel okuma ablacığım, konuşuyoruz. Kazıklamanın azı çoğu olmaz.
Çok güzel söyledin canım abicim. Tak ağzına sağlık. Ne demek çoğu adı? Aa.
Memleket bundan batıyor birader. Azıcık oradan, birazcık buradan fare gibi kemiriyorlar vatandaşı. Paraşütçüsü, balinacısı hepsini sallandıracaksın. Azına çoğuna bakmadan hepsini keseceksin bu hırsızların kıtır kıtır.
Aynen canım abicim, kıtır kıtır.
Kız memlekette insan kalmaz o zaman kız. Aa.